Merhaba arkadaşlar. Bugün Eylül Belis kendi özel slime'ını yapmak istedi. Ama malum durumlardan dolayı elimizde malzeme yok. Biz de küçük sabunlarla, el sabunlarıyla onun slime yapmasını izleyeceğiz. Eylül Belis, başladı mı yapmaya? Oo, beyazdan dökmüşsün bile. Peki başka ne var? Başka hangi renk var?
Yeşil var.
Eyvah eyvah eyvah.
Usunu sileyim. Test.
Bence yeşilden de dökmelisin.
Şimdi yeşilden
Rengarenk olsun.
yeniden yapsam.
Hey.
Yeşilden şöyle azıcık
Başka ne dökeceksin?
bitireceğim ama.
Bitir bitir bitir, hepsini bitir, hepsini, hiç kalmasın içerisinde.
Yeşil ama boya.
Başka ne renk var?
Yani ben bunu taşlasam yeşil olacak.
Hepsi yeşil mi olacak?
Böyle, böyle hiç slime yapmadım.
Evet. Hiç böyle bir slime yapmamıştın. İlk defa böyle bir slime yapacağız. Hadi bakalım.
Şimdi acık domates zamanım. Tattım ama.
Hayır. Tatmasan daha iyi olur bence. Sabun çünkü.
Lütfen ama.
Karıştır bakalım.
Bundan göster.
Of, bu döktün. Çokmuş ya. Eylül Belis.
Ve şimdi bitti. Şimdi testiyorum.
Karıştır bakalım.
Testiyorum, testiyorum. Şu boya yeşil olacak. Ama çok beğendim ben bu testimi. Çok testesem uzayacak ve büyüyecek.
Evet, çok karıştırırsan uzayacak ve büyüyecek. O siyahta ne renk var acaba?
Bitti.
Onu dökmüşsün sanırım. Şu beyaz olanı dök, beyaz olanı. Evet. Evet, evet, evet. Of. O çok değişik çıktı. Bembeyaz, bir de böyle kıvamı çok koyu bir şey.
Koyu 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 koyu. Yok. Şimdi en son bunu dökeceğim dedim. Şimdi bunu dökeyim.
Eylül Belis, en sonunu dökeceksin. O da kırmızı. Eyvah, hepsi kırmızı olacak. Ne yapacağız biz? Beyazların hepsi kırmızı oldu. Aman Allah'ım.
Çok güzel çıkıyor bu. Ben böyle çizdim çizdim.
Çok güzel mi çıkıyor artık?
Kapı olacak yeni.
Karpuz olacak.
Şu boya taşıması geçeyim.
Peki benim sana bu oyunun sonunda bir sürprizim var. Hazır mısın?
Hazırım.
Sürprizimi yapayım mı?
Yap.
Sen biraz kırmızıyı karıştır bakalım. Ondan sonra ben de sürprizimi yapacağım sana.
Sen sürprizini yap.
Tamam, yapıyorum.
Ben çok sesim.
Karıştır, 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 karıştır.
Sesim sesim.
Karıştır, evet. Evet, ne geldi acaba arkadaşlar sürpriz? Ne bunun ismi? Tıraş köpüğü. Ama birazcık daha çalkalayalım, çalkalayalım. Tam slime oluyor.
Yani
Şimdi biraz daha karıştır, karıştır, karıştır. Hadi bakalım. Şimdi tam slime oldu işte, değil mi Eylül Belis?
evet, siyah uzuyor ama şey birazcık daha yapmış.
Ah. Bence son kez ellerini de sokmalısın. Olur mu?
Uyur. Şimdi olsun.
Ama bir elini sokabilirsin bence.
Tamam.
Karıştırabilirsin ellerinle. Evet, karıştır ya. Nasıl bir şey olmuş Eylül Belis?
Çok güzel yapış yapış.
Çok yapış yapış, karıştır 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 karıştır. Kırmızı olsun. Beyaz hiçbir şey kalmasın. Hepsi kırmızı olsun. Hadi bakalım.
Renk değiştiriyor.
Eylül Belis, arkadaşlara bir şey söylemek ister misin? Oyunumuzun sonuna geldik artık.
Evet.
Hepsini karıştırdın.
Bye bye.
Bay bay, ellerini göster arkadaşlara. Aman Allah'ım, çok kötü oldun.
Kes yapıyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım.